Hepinize merhabalar dostlarım, bir Tron Bulut Madenciliği sitesiyle daha karşınızdayım. Açıklamada bulunan linkten sisteme giriş yapıp kayıt olabilirsiniz. Şimdi sisteme nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim. Öncelikle bizden bir adet cep telefon numarası, onun altından giriş şifresi, daha sonra bizden para çekme şifresi isteniyor. Davetiye kodu kısmına ellemiyoruz. Alt kısımda da bizden doğrulama kodu isteniyor. Bilgilerimizi girdikten sonra bu butona tıklayıp kaydımızı oluşturuyoruz. Şöyle hesabımıza giriş yaptık dostlarım, gördüğünüz gibi. İlk depozitonuz 500 ise işte %6 TRX falan filan bir şeyler bonus veriyormuş. 5000 TRX'in üstünde ise %15. 20 50.000 TRX'in üstünde ise %20 şey veriyormuş. Bonus veriyormuş bizlere. Üstteki bildirime tıklayalım hemen. Ne denmiş bizlere? Gördüğünüz gibi burada sistemin bilgileri mevcut. Şöyle tıklayalım bakalım bizlere ne kadar kazanç verecekmiş. İşte 5 tron ile 30.000 tron arasındaki yatırımlara günlük %3. 30.000 ile 100.000 arasındakilere 3,5, 4, 5, 6, 8, 10'a kadar mevcut seçenekleri dostlarım. Kafanıza yatarsa hangi plana göre yatırım yaparsanız. Şöyle aşağıda link kısmı mevcut. Arkadaşlarınızı davet ederseniz yatırımlarından komisyon geliri elde edersiniz. Ana sayfaya düşecektir komisyon geliriniz. Şöyle gördüğünüz gibi promosyon kısmında 0 yazıyor. Invest kısmına gelecek olursak da burada gördüğünüz gibi 7 gün boyunca paramızı kapalı tutuyoruz. Günlük olarak bizlere %2'lik bir kazanç veriyor. 7 günün sonunda ana paramız artı %2'lik kazançlarımız ile birlikte çekilebileceğiz sistemden. Diğer planları da burada mevcut. İnceleyebilirsiniz. Trading kısmından da günlük olarak %7'lik bir toplama işlemimizi gerçekleştireceğiz. Bu sayfaya dikkat edin. Hesabınızdaki tron sıfırlanmasın. Şurada gördüğünüz gibi 8000 tronluk bir bakiye mevcut. Bu bakiyeyi de tabii ki de çekemiyoruz. Ama trading kısmına günlük olarak %7'lik bir kazanç şeklinde gelecektir. Biz yatırdığımız tutara göre günlük çekim miktarı vereceğiz. Şöyle deposit diyelim. Yatırmayı göstereyim dostlarım sizlere. Invest kısmına buradan yatırım yapacaksınız. Biz transfer to basit account'u kullanacağız. Basit hesabı yani. Adresimizi kopyalıyoruz. Cüzdanımıza giriş yapalım şöyle. Şöyle 20 tronluk bir gönderim gerçekleştirdik dostlarım. Hesabımıza giriş yapalım pardon. Şöyle gördüğünüz gibi dostlarım 20 tronumuz bakiyemizden çekildi. Recharge Complete butonuna tıklıyoruz. Ve hesabımıza düşmesini bekliyoruz derken direkt hesabımıza düştü. Gördüğünüz gibi 20 tronumuz bu kısımda gözüküyor. Şu anda 8020 tronluk bir bakiyemiz oldu. Hesabımıza geçtikten sonra direkt withdrawal diyerek günlük olarak %3'lük kazancımızı çekebileceğiz. Gördüğünüz gibi 0.6'lık bir kazanç vermiş bizlere. Şimdi bu 0.6'yı çekeceğiz.
Şöyle adresimizi kopyaladık. Yapıştırıyoruz adresimizi. 0,6'mızı yazıyoruz. Alt kısma da güvenlik şifremizi, yani para çekme şifremizi girdikten sonra confirm diyoruz. Submit success dedi gördüğünüz gibi dostlarım. Yaklaşık 1-2 dakika içerisinde hesabımıza ulaşacaktır. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bildiğiniz üzere bu tarz sistemler genellikle amorti ettiriyor ama gözden çıkarabileceğiniz miktarlarda yatırım gerçekleştirin. Şöyle gördüğünüz gibi 0.6 tronumuz hesabımıza ulaştı. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.